on dokuzuncu yüzyılda yazılmış bir Osmanlı romanının bugün bile aklımızı kurcalayan o en temel sorulardan birini nasıl ele aldığını hiç düşündünüz mü? Evet, işte bu. Modernleşmenin getirdiği o büyük ikilem. Ahmet Mithad Efendi bu soruyu bundan tam yüz elli yıl önce sormuştu. Gelin şimdi bu soruya iki unutulmaz karakter üzerinden nasıl bambaşka iki cevap verildiğine yakından bakalım. Karşımızda birbirine tamamen zıt iki yolu temsil eden iki adam. Adeta bir karakter düellosu izleyeceğiz. Bakın, bir tarafta batıya özenen, elinde hazır bulduğu servetle yaşayan Felâtun Bey var. Diğer taraftaysa mütevazi bir geçmişten gelip kendini ilimle var eden Râkım Efendi. Biri için her şey görüntüden ibaret, diğeri içinse bilgi ve disiplin her şey demek. İşte bu anlatının temel çatışması da tam olarak bu. O zaman ilk karakterimizle Felâtun Bey'le başlayalım. Kendisi alafranga olan, yani batılı olan her şeye kelimenin tam anlamıyla takıntılı, zengin bir adamın oğlu. Felatun'un yetişme tarzı gerçek bir öğrenmeye değil, tamamen ve sadece görünüşe odaklı. Düşünün, okula gidiyor ama babası Mustafa Merakî Efendi ne öğrendiğini zerre kadar umursamıyor. Zaten Felatun'a göre babasının o aylık yirmi bin kuruşluk geliri ihtiyaç duyabileceği tek ve en önemli bilgi. E, bu da tabii ki entelektüel bir tembelliğin temelini atıyor. Peki ya çalışma ahlakı? Onu hiç sormayın bile. Romanda haftalık rutini aynen şöyle özetleniyor. Cuma gezmeye gider, cumartesi dinlenir, pazar yine gezer, çarşamba ise üç saatliğine o da hikaye anlatmak için kaleme uğrar. Bu cümle aslında her şeyi anlatıyor, değil mi? Devlet dairesindeki işi onun için sadece bir formalite. İşin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Felatun'un kültürün kendisine değil, kültürel görünmeye olan takıntısı. Piyasaya ne kadar yeni kitap çıksa hepsini alıyor, adının baş harfleriyle süslü püslü ciltletiyor ama kapağını bile açmıyor. Onun asıl mesaisi ayna karşısında. Avrupa dergilerinden fırlamış bir moda ikonuna benzemeye çalışmak. Ve şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Karşınızda Felatun'un tam zıttı bir karakter, Râkım Efendi. Felatun'un o ayrıcalıklı dünyasının tam tersi bir başlangıç hikayesi var burada. Râkım, babasını bir yaşında kaybetmiş, annesi ve sadık hizmetkarları Fedai tarafından büyütülmüş bir yetim. Yani elinde kendi azminden ve zekasından başka hiçbir sermayesi yok. İşte o azim zamanla inanılmaz bir disipline dönüşüyor. Râkım günde tam on yedi saatini çalışmaya ve öğrenmeye ayırıyor. Evet, yanlış duymadınız. on yedi saat. Bu, uyku ve temel ihtiyaçlar dışında durdurak bilmeyen bir bilgi arayışı demek. Ve bakın bu disiplin onu nereye götürüyor? Hedefi çok net. Geleneksel Doğu ilimleriyle modern Batı bilimlerini bir potada eritmek. Bu körü körüne bir ezber değil, gerçek bir merakla beslenen Doğu ile Batı arasında bilinçli bir köprü kurma çabası. İlk büyük kazancı da tamamen kendi aklının, kendi emeğinin ürünü. Bu yirmi altın lira bir mirastan değil, zihninin ve çalışkanlığının hakkıyla geliyor.
İşte en can alıcı nokta tam olarak burada özetleniyor aslında. Bir adam modernliğin sadece yüzeyini, ambalajını taklit ederken diğeri onun entelektüel araçlarına, yani özüne hakim oluyor. Biri taklitçi, diğeri ise gerçek bir yenilikçi. Peki bu iki zıt dünya bir gün çarpışınca ne olur? İşte şimdi romanın en can alıcı anına, bu iki adamın Ziklas ailesinin evinde karşı karşıya geldiği o meşhur sahneye geliyoruz. Ortam bu yüzleşme için biçilmiş kaftan. Râkım bilgisiyle orada saygı gören bir öğretmen konumunda. Felâtun ise kendini göstermeye çalışan bir sosyete misafiri olarak boy gösteriyor. Felâtun kendini gösterme çabasıyla Rakım'ı küçük düşüreceğini zannettiği bir soruyla ortaya atılıyor ama bu soru aslında kendi diline dair ne kadar derin bir cehalet içinde olduğunu anında gözler önüne seriyor. Râkım ne yapıyor peki? Hiç istifini bozmuyor, son derece sakin bir şekilde kibire kapılmadan durumu izah ediyor. Onun bu mütevazı ve net açıklaması Felatun'un cehaletini ve küstahlığını daha da ortaya çıkarıyor. Ama Felâtun durur mu? Tabii ki hayır. Bu durumdan kurtulmak için çırpındıkça daha da batıyor. Rakım'ın öğretim metodunu eleştirmeye kalkışmasıyla bilgisinin ne kadar göstermelik olduğu bir kez daha kanıtlanıyor. Peki tüm bu olayların ve karakterlerin altında yatan asıl mesaj ne? Ahmet Mithad Efendi bize aslında neyi anlatmaya çalışıyordu? Bakın, burası çok önemli. Roman, Batı'yı toptan reddetmiyor. Aksine Batı'nın sadece modasını, yaşam tarzını, yani kabuğunu alıp entelektüel ve ahlaki özünü görmezden gelen zihniyeti sert bir şekilde eleştiriyor. Savunduğu şey ise faydalı olanı alıp kendi değerlerinle harmanlamak, yani bilinçli bir modernleşme. Kısacası asıl çıkarım şu ki, gerçek modernlik ne giydiğinle ya da hangi partilere katıldığınla ilgili değil, ne bildiğinle ve o bilgiyle neyi inşa ettiğinle ilgili. Yazar, Rakım'ın yolunu, yani özünü kaybetmeden yenileşme ve gelişme yolunu alkışlıyor. Peki bu hikaye yüz elli yıl önce yazılmış olabilir ama bir an için düşünelim. Bugünün dünyasına baktığımızda Ahmet Mithat'ın bu iki karakteri bize ne anlatıyor? Çevremizde hangisini daha çok görüyoruz? Taklitçiyi mi yoksa yenilikçiyi mi?